Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Pakpenlerde, Pakpen pencerelerde, Pimapen, Egepen, her türlü marka bu pencerelerde pencerenin yazlık kışlık modunu göstereceğim sizlere. Şu görmüş olduğunuz pencerenin şuradaki işaret yazlık kışlık modunu gösteriyor bize. Normalde bu dışarıya dönük olduğu zaman yazlık, içeriye şöyle kapattığımız zaman içeriye dönük olduğunda kışlık oluyor. Şimdi bunların ayarlarını yapacağız. 4 alyanla yapılıyor. Yani bu pencereden pencere değişebilir tabi. Görmüş olduğunuz gibi mesela burayı dışarıya dönük yapmışlar. Biz bunları içeriye dönük şekle getirip bunları kışlık ayarına geçireceğiz. Bu şekilde kış aylarında yakıttan tasarruf, evimizdeki sıcaklığı koruma şekilde faydalarını göreceğiz. Şunu da göstereyim. Sadece orada değil, şuralarda ayar yapılacak kısımlar. Bunlar dışarıya dönük. Şu an kapattığımız zaman pencereyi dışarıya dönük çizgiler yazlık ayarında. Bunları kışa çevireceğiz. Şöyle göstereyim size de. Gördüğünüz gibi o nokta olan işaret yazlık modunu gösteriyor. Onu öteki tarafına çevirip kışlık moduna geçeceğiz. Şu şekilde. Pencereyi kapattığımızda şu çizgi içeri tarafta kaldığı için bu kışlık modu oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler için inşallah faydalı bir bilgi olmuştur. İyi günler. Görüşmek üzere.